İlkokulda çıkan yangın korku ve panik yaşattı.
Burada duman tahliyesi olana kadar bekleyeceksiniz.
Adıyaman'da bulunan Cumhuriyet İlkokulu'nda yangın çıktı. Sınıfta yer alan klima elektrik tesisatından kaynaklı alev alarak yanmaya başladı. Yangın esnasında sınıfta kimsenin bulunmaması rahat bir nefes aldırdı. Korku ve paniğin yaşandığı olayda ilkokul öğrencileri okulun bahçesinde güvenli bir alana götürüldü. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri alevlere müdahale ederek yangını söndürdü. Yangını söndüren itfaiye erleri minik öğrenciler tarafından alkışlandı. Bazı öğrenciler erlere sarılarak teşekkür etti. Ölen ya da yaralanan olmadığı olayda maddi hasar meydana geldi.
Burada duman tahliyesi olana kadar bekleyeceksiniz.